Merhabalar herkese. Ee, Halit Yazıcı benim adım. Artık sosyal medyada bayağı herhalde tanıyorsunuzdur beni. Şimdi bugün sizlere bu ürün hakkında bilgi vereceğim. Bu ürünümüz nedir? Özellikle elektrik tesisatçılarının, daire içi tesisatçılarının çok zorlandığı bir konu vardır. Borunun içine kılavuz, kablo veya bildiğimiz adıyla sustayı göndermek. Bu makine bu işi kolaylaştıran, bu işi hızlandıran, bu işi daha pratik hale getiren bir makine. Şimdi son zamanlarda bundan çok çok fazla e, kullanılmaya başladığı için sürekli bize yorumlar geliyor. Aksaklıklarıyla ilgili, dezavantajlarıyla ilgili var e, yorumlar geliyor. Biz de onları derleyip toplayıp böyle bir video çekmeye başladık. Şimdi arkadaşlar burada e, İstanbul Yenibosna'daki yerimizdeki e, yerimizde bir demo yaptık. Şuraya bir bakın. Şuraya bir dikkatinizi çekin. Şimdi şuradan başladığımızı düşünüyoruz. Şuradan bir dönüş var. Geliyor, şuradan bir dönüş var. Şuradan bir dönüş var. Bitmiyor, şuradan bir dönüş var. Hatta borumuzun yetmediğini düşünüyorum. Bir de buraya bir muf koymuşum. Ama mufu muf gibi yapmışım dikkat ederseniz. Yani e, ya bu, bu boru on dörtlük boru, on altılık borudan muf yapılabilir veya kendi mufu varsa kullanılabilir. Yani boruyu kesip iç içe geçirmemişim. Geçirebilirsiniz de düzgün bir şekilde. Onda da bir sıkıntı yoktur ama düzgün olması lazım ki bu betonun içinde kaldığı zaman tıkalıysa eziyet olur. Geliyoruz. Şuradan sırf yeşillik ve zevk olsun diye bir daha es vermişim. Dönmüşüm, şuradan bir daha es vermişim. Şöyle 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 gelmişim gelmişim gelmişim. Şuradan da bir es vermişim. Bakın burada. Yani boru olabildiğince kıvrılmış bir şekilde. Tabii siz gerçek hayatta, yani şantiyede böyle bir uygulama yaparsanız muhtemelen sizi o inşaattan kovarlar. Eğer inşaat sahibi böyle bir uygulama yaptığınızı görürse. Bir de zaten usta tesisatçı hiçbir zaman böyle bir uygulama yapmaz. Biz bunu burada demo olsun diye makineyi test etmek amacıyla yaptığımız için bunu çok fazla dikkate almayın. Neden dikkate almayın? Gerçek hayatta böyle bir uygulama olmaz. Genelde işleri en kolay şekilde yapılacak şekilde tesisatçılar tesisatı yapar. Şimdi biz ama biliyoruz ki böyle zorlu bir yerimiz var. Zorlu piyasada bulunan sustalar genelde iki çeşit. Bir tanesi şöyle, şu şekilde. Plastik kaplamalı takviyeli susta. Bununla çekme yapabiliyorsunuz. Ama bunun ilerleyişi biraz bana göre zordur. Yavaş gider bu. Bir de şöyle yay sustamız var. Şu.
Benim tavsiyem, benim önerim böyle yerlerde kesinlikle böyle, gerekirse buna bir kılavuz daha bağlayın. Kabloyu öyle çekin. Bu çünkü kablo çekmede iyi değil. Bundan kablo çekmeye kalktığınız zaman bu artık kullanılmaz hale gelir. Bir de çok kolay kırılır bu. Ama ilerleyişi çok iyidir. Mesela buradan ben bunun makinayla da dahi olsa şunun gideceğini zannetmiyorum. Ama yine de deneyeceğiz. Onu da deneyeceğiz. Bunu da deneyeceğiz. Bakalım böyle bir yerden gidiyor mu, gitmiyor mu? Şimdi ilk önce plastik kapı. Bir de ha bir de şu var. Bir de bizim gönderdiğimiz susta var. Bu çok sağlam bir sustadır. Bu daha ziyade kablo çekmek içindir. Bu mesela böyle bir yerlerden çalışacağını hiç zannetmiyorum. Bunun amacı e, daha düz, daha böyle kolay yerlerde gönderdiğiniz zaman kabloyu bununla çekebilirsiniz diye. Sağlamdır, çok sağlamdır. Kolay kolay kopmaz, bir şey olmaz. O yüzden. Şimdi ilk önce şunu deneyelim. Yavaş yapacağım. Daha önceki videolarımda hep hızlı yaptım. Herkes hızlı yapmaya çalışıyor. Ama yavaş da yapabilirsiniz. Hiçbir problem olmaz yani. Ee, yavaş da gidebilir. Eğer dirsek yoksa şeyde, borunuzda, sisteminizde yavaş yavaş gönderebilirsiniz. Hızlı göndermemin amacı dirsekleri hızlıca, hızlıca aşabilsin diyedir aslında. Evet, sustamızı makinesi taktıktan sonra e, burada bir kasa da olabilir. Biz kasa takmadık buraya ama çokça önemli değil. E, çünkü şu tam on dörtlük boruya göre sıkısı geçer. Şöyle. Panodan göndereceksiniz böyle. Kasadan göndereceksiniz de kasanın içinden şey yapabilirsiniz. Şimdi bakın. Yavaş yavaş gönderiyorum. Yavaş yavaş gönderiyorum. Tek dikkat etmem gereken sustanın buradan düzgün gelmesi. Düzgün gelmesi. Bir saniye. Şunu biraz susta zorlandığı zaman e, makine çok güçlü itiyor onu. Yani sizin elinizde itme gücünden çok çok daha fazla ittiği için ne yapıyor? Sustayı kırabiliyor. Şimdi bu burada zorlandı. Makineyi geri at. Bakalım elimizden gönderebiliyor muyuz? Elimizden gönderebiliyorsak tekrar evet. Neredeyse yok. Bir daha deneyelim makineyle. Tekrar deneyelim. Yavaş yavaş deneyelim.
Yok. Artık gitme şansım yok diyor bu. Gidemiyor. Yani gidiyor, hatta bakın oradan çıkmış ama çok çok zor çıktı o. Ucu oradan çıkmış. Yani neredeyse daha da gitmiyor. Şimdi bunu geri alalım. Bunu geri alalım. Mesafemiz yirmi metre bu arada. Bu susta yirmi beş metre. Diğeri yirmi metre. Bunu geri aldık. Aynı mesafeyi bir de şununla deneyelim. Önce yavaş yavaş göndereceğiz. Sonra hızlı göndereceğim. Makine yavaş devre alıyorum. Takıyorum tekrar geri. Şöyle görüntüyle. Oraya bak. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bu böyle çetrefilli yerlerde en iyisi bu yay susta. Gerekirse buna bir tane kılavuz bağlayıp bu şekilde bunu geri bile çekmek çok zor oluyor. Şimdi bu kadar zor bir yerde en iyisi böyle. Ama düz bir yerse, daha düzse, daha az böyle S varsa, bazı yerlerde iki S oluyor. Buradan geliyor, orada bitiyor. Yani direkt böyle düz gittiğini düşünürseniz bunun. O zaman bu sustayı bunu kullanabilirsiniz. Ama dirsekli yerde mutlaka kullanmanız gereken bu susta. Şimdi ben bunu yavaş gönderdiğim için bu kadar, e, size göre yine de elden kat ve kat hızlı gönder. Bir de hızlı gönderelim bunu, bakalım ne olur. Hızlı gönderdim. Şimdi makine ikinci devrini alıyor. İkinci devrine. Bak. Oraya. Bu kadar mesafeyi aşağı yukarı burası on sekiz on dokuz metre. Bu kadar mesafeyi almasa, bunu bir de şöyle bir şey var. Arkadaşlar şöyle yapayım, ben aşağıya çıkartayım.
Bunu hani gönderdiniz, geri çekmesi bile çok büyük sıkıntı. Böyle elden hadi gönderdiğiniz bir şekilde gönderin. Ee, elden geri çekmesi bile çok zor oluyor. Şimdi bu kadar, ne kadar çok kıvrım olursa o kadar çok eziyet olur. Şimdi gördüğünüz gibi bu işinizi çok çok kolaylaştıran, çok çok hızlandıran bir ürün. Yani bu ürünle e, bu kadar mesafeyi elden göndermeye kalktığınız zaman yerine göre yirmi dakikanızı, yerine göre on beş dakikanızı alır. O yüzden e, ürünümüz gerçekten kullanışlı, kullanmasını bilen için. Şimdi kabul edelim ki bazı arkadaşlar kullanmasını bilmiyor. Kullanmasını bilmediği, bilmiyor, anlamıyor ilk başlarda. O yüzden biraz zorlanıyor olabilirler. Sonuç olarak e, bu ürün dediğim gibi işinizi çok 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 hızlandıran, çok çok kolaylaştıran bir ürün.